Hastalara şifa verebilmek için kendi ailelerine hasret kaldılar. Profesör Doktor Murat Yılmaz yaşadığı zorlukları anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı.
Zor bir süreç. Bazen kızımı e, öpemiyorum bile.
Kızına olan hasretini, hastalara nefes olabilmek için verdikleri mücadeleyi anlattı. Gözyaşlarına hakim olamadı. Profesör Doktor Murat Yılmaz, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde Covid on dokuz yoğun bakım servisinin sorumlusu olarak görev yapıyor.
Burada e, diğer hastalıklardan çok daha farklı bir süreç işliyor. Hasta gözünüzün içerisine bakıyor, şuuru açık ama nefessizlik çekiyor.
Yılmaz yoğun bakımda geçirdiği süreci paylaştı. Hastaların yaşadığı zorlukları anlattı.
Siz onun için tıbbın size verdiği bütün imkanları kullanıyorsunuz ama hala bu nefes açlığını gideremiyorsunuz. Gerçekten bizim için ondan sonra zorlu bir süreç başlıyor. Her gün e, sırt üstü yatarken yüz üstüne çeviriyoruz. Ee, uzunca bir süre orada tutuyoruz. Sonra tekrar sırt üstüne çeviriyoruz. Bu, bu yaptığınız işlemlerin hepsi hayati tehlike arz eden işlemler.
Doktor Yılmaz maske takmayı ihmal edenleri uyardı. Şartları görseler astronot gibi gezerlerdi dedi.
Günde dört beş sefer tulum değiştirdiğimiz, üstümü değiştirdi, üstümüzü değiştirdiğimiz dönemler var. İnsanlar şu süreci görseler, şu hale gelmemek için yapacağımız en basit üç şey. Maske, sosyal mesafe ve hijyen. Ama bu şartları görseler eminim bırakın maskeyi, astronot gibi gezerlerdi.